Selamun Aleyküm, yayınıma hoş geldiniz. Emekliler, emekçiler, sizlere bir haberim var. Bugün Sayın Erdoğan'ın söylediği sözler, maaşlarla ilgili yaptığı açıklamalar var. Özellikle geçen günlerde Temmuz ayında, evet Temmuz ayında özellikle pahalılıkla ilgili şikayetler üzerine yeni zamların olabileceğini ve emekçileri ezdirmeyeceklerini belirttiler. Bu pozitif açıklamada özellikle refah payı almayan, bu konuda sitem eden emeklilerin refah payı da alması yönünde bir adım atılacağı yönünde çok ama çok güçlü bir kanaat oluşmuştu. Ama bugün Sayın Erdoğan öyle bir söz söyledi ki emekli coştu, emekli umutlandı. Sayın Erdoğan bugün muhtarlara bir sesleniş gerçekleştirdi ve yaptığı seslenişte muhtarların kendileri iktidara gelmeden önce doksan yedi T L aldığını, artık kendilerinde üç bin küsürlerde bir maaşa kavuştuğunu belirterek onlara şu müjdeyi verdi. Asgari ücretin altında muhtar maaşı görmek istemiyorum. Evet, size asgari ücret dolayında dört bin iki yüz elli üç T L'lik bir maaş tatbik edeceğiz. Ve önümüzdeki aydan itibaren bu maaşlarınızı, zamlı maaşlarınızı alacaksınız diye müjde verdi. Bu müjdeyi duyan muhtarlar sevinçlerini gizleyemediler ve alkış tufanı koptu. Şimdi böyle bir zam alan muhtarlar ve Sayın Erdoğan'ın asgari ücretin altında maaş görmek istemiyorum, muhtar böyle maaş alamaz sözü referans kabul ettik. Özellikle emeklilerde asgari ücret maaşına çok yaklaştı maaşlar. Tabii ki taban maaşların iki bin beş yüz T L'ye gelmesi ve onların da artış göstermesi kaydıyla. Ne olacak? Özellikle emeklilerin dört bin iki yüz elli T L dolayına getirilmesi ve aynı şekilde bu zam müjdesinin verilmesini Temmuz ayında özellikle bu refah payı verilirken beklemekteyiz. Bu açıklama demin de dediğim gibi özellikle asgari ücretin bir çıta olarak kabul edilmesi anlamına geliyor. Yani asgari ücret altında maaş görülmek istenmiyor. Bu özellikle emekçilerin serzenişlerinde ve taleplerinde de ne kadar haklı olduğunu gösteriyor. Özellikle iki bin yirmi iki yılı mükemmel olacak, çok güzel olacak diyen Sayın Erdoğan'ın emekçiyle bütünleşip çok daha önemli ve sosyal ekonomik adımlarla kuvvetli bir dönem geçirme sözü işte bu yapılan zam açıklamalarıyla yerini buluyor. Özellikle Sayın Erdoğan'ın Temmuz ayını işaret ederek tekrar ediyorum, iyileştirmeler ve katkılar yapacağız, hiç merak etmeyin demesi emekçiler bazında sevinçle karşılanmıştı. Sahada bu yeni müjdelerin yeni adımların atılırken bütün geneli ifade edecek şekilde bir açıklama olduğundan emekçileri ve emekçilerin en tepesindeki en çok emek harcayan emeklileri söylemek istedim.
En çok ihtiyacı olan ve asgari ücretin altında milyonlarca emekli olduğunu görecek olursak, emeklinin asgari ücret cenderesinden yani altından kurtulmasını bekliyoruz. Nasıl işçilerde asgari ücret altında maaş alamazsa işçiler, aynı şekilde de emekliler de asgari ücretin altında maaş almamalı. Bu konudaki gayretli ve güçlü temennimizi iletiyor ve önemli adımlar atılmasını bekliyoruz. Bu müjde yenilir yutulur bir müjde değil. Bu müjde bütün emeklilere verilmiş bir müjde aslında. Emeklilere de verilmiş bir müjde. Çünkü bu konuda bize niye zam yapmadınız, biz niye asgari ücretin altındayız deme haklarına sahip oluyorlar. Yapılan olumlu adımlar var ama asgari ücret düzeyindeki artış çok ama çok fazla olduğu için bunu kastetmekteyim. Emekliye göre fazla. Yani tabii ki dört bin iki yüz elli devasa bir rakam değil. Ama ne olursa olsun birçok emekliye göre dört bin iki yüz elli T L çok iyi para. Onların bu imkana kavuşmasını sağlamak ve hak ettikleri yerde olmalarını sağlamak için yoğun bir şekilde çaba sarf etmeliyiz. Bu yaptığımız çabalar tabii ki olumlu meyvelerini verecektir. Ama emeklilerin çok daha iyi koşullara getirmek zorundayız. Emeklilerin hakkını, hukukunu korumak zorundayız. Emeklilerin çabalarını korumak zorundayız. İşte bu vesileyle emekliler, sizlere şunu söylemek istiyorum. Muhtarlara yapılan bu açıklama bundan sonraki süreçte emeklilerin alacağı maaşlarda referans kabul edilecektir. Bunu çok iyi anlatacak olan S T K'lar, dernekler ve sendikaların gayretleri de bu konuda gereklidir değerli izleyenler. İşte çabalamadan olmaz, çabalamadan olmuyor. Çabalayacağız, çabalanacak ve gayretlerle bir şeyler gelişecek. Ama şu bilinmelidir ki artık bir şeylerin sonuca gelme vakti, bir şeylerin e, sonuca evet ulaşma vakti gelmiştir. Asgari ücretin altında maaş almak tabii ki bu enflasyonda büyük bir yıkımdır. Artan faturalar, marketteki fiyatlar, hele hele ki bazı haberlerde özellikle tedarikçilerin marketlerle fiyatları gel çıkaralım pazarlıkları da çok önemli bir ayrıntı. Piyasadaki denetimin özellikle hala somut bir şekilde görülme isteği kamuoyunda mevcut. Fiyatlar neden artıyor? Fiyatlar neden çok artıyor? Önüne neden geçilemiyor? Bu konuda kanuni eksiklik mi var? Bu konuda adımlar yeterli mi atılmıyor? Veya bazı bölgelerde atılıyor, bazı bölgelerde atılmıyor mu şeklindeki serzenişler de çok önemli aslında. Ne yapıp edip bu soruna çare bulunmalı. Özellikle Sayın Erdoğan'ın iki bin yirmi iki yılında enflasyonu daha da düşüreceğiz. Özellikle dolar kuru duruldu. Bu dolar kuru yerinden oynamayacak. İşte bu açıklamaları güç veren, bu açıklamaları tabii ki şekillendiren bazı anlaşmalar yaptı Türkiye.
Özellikle dış müdahaleli ve ekonomimizi çökertme amaçlı hamlelere karşı Türkiye'nin de karşı siyasi ve ekonomik hamleleri geldi. Bu hamlelerin başında Körfez ülkeleri ilişkileri geliştirmek var. Özellikle E Y T ve büyük sosyal projelerde dediğim gibi birçok ortaklık yapabileceğimiz dış politikada partnerler bulmak zorundayız demiştim. Ve bu konuda da Körfez ülkeleriyle oluşan bahar havası ve Birleşik Arap Emirlikleri yapılan görüşmeler meyvesini vermeye başladı. Özellikle Birleşik Arap Emirlikleri yapılan swap hamlesi ve katılan altmış üç trilyonluk, evet Türk parasına göre altmış üç trilyonluk bir evet adım çok önemli bir artı sağlandı. Bu adımla birlikte evet Birleşik Arap Emirlikleri ile swap yapıldı ve bir nakit likiditeye ulaşıldı. Sıcak paraya ulaşıldı diyebiliriz. Ve bu ulaşılan parayla da tabii ki piyasada döngüler, işlemler çok daha güçlü ilerleyecek. Ve özellikle Suudi Arabistan'la yapılan temaslar ve bu adımda Suudi Arabistan'dan Ticaret Bakanı'yla yapılan görüşmeler, gizli ambargoların kaldırılması, yeni işbirlikleri ve ticaret olanaklarının geliştirilmesi de çok önemli. Özellikle Husiler karşısında çok büyük ve zor anlar yaşayan Suudi Arabistan ve Birleşik Arap Emirlikleri'nin özellikle Türkiye'nin ekonomik e, olarak bir savaş verdiği dönemde askeri ve politik desteğe karşılık ekonomik destek verme olasılıkları da iyice arttı. Bunun somut emaresini de Birleşik Arap Emirlikleri yapılan swap hamlesinde gördük. Bunları neden anlatıyorum? Bunları ekonomimizin tıkır tıkır işlemesi ve Sayın Erdoğan'ın iki bin yirmi iki yılında çok güzel ve önemli bir döneminin başlayacağı yönündeki açıklamaları ve dışarıdan gelen sıcak paradan kastediyorum. Çünkü Avrupa Birliği'nin ve Amerika'nın gizli ambargosu devam ediyor. Bu ambargo tabii ki yıpratıcı. Ekonomik dengelerde, özellikle ekonomik teamüllerin üstünde bir sıcak para tıkanması söz konusu. Ticarette özellikle bu gibi olaylara yer verilmemesi lazım. Avrupa bu konuda sınıfta kaldı. Şimdiden evet Türkiye'nin emekçilerle ilgili yapılan bu güzel açıklamaları alkışlıyoruz. Özellikle Sayın Erdoğan'ın parantez içinde asgari ücretin altında maaş almalarına razı olmadık sözünü genel anlamda referans kabul ediyoruz. Hele hele ki ömürlerini emekliliğe ve emeklerini vererek emekli olan değerli emekçiler için. Bu söz onların içinde olmalı. Evet, Temmuz ayı yaklaşacak. Temmuz ayında iyileştirmeler yapacağız dendi. Biz de bu sözün arkasındayız. Emeklimiz en az dört bin iki yüz elli T L almalı ve bu konudaki serzenişler son bulmalı. Bir dahaki yayına kadar görüşmek üzere. Güzel haberlerde buluşmak üzere. Hoşça kalın.